Toyota Yaris servis bakım aralığı sıfırlama. Kontağı açtığımız zaman ekranın sağ köşesinde bakıma kalan zamanı gösteriyor. Bu zaman bittiği zaman uyarı veriyor. Biz şimdi sıfırlayacağız bunu. Aracın kontağını açtık. Direksiyon üzerindeki sol menüden şuradan dönüşe basıp normal ekrana geldik. Daha sonra şuradaki tuşlardan ayarlar kısmına geldik. Araç ayarları kısmına geldik. Ok tuşuna basılı tutuyoruz. Yağ bakımı kısmına geldik. Sıfırlasın mı diyor. Ok tuşuna basılı tutuyoruz. Bunu biraz hızlı yapmamız gerekiyor. Sistem geriye dönüyor. Menüden yine evet işaretleyerek sıfırlama tamamlandı. Evet, kontrol edelim. Bakım aralığı on bin geldi.